6 Eylül. Evet, bir sonraki gün dolunay ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmalarına dolunaylar eşlik ediyor ama her dolunayda da ay tutulması olmuyor. Ama 6 Eylül yine de bambaşka bir gün. Çünkü Güneş artık güney ay düğümüne bir hayli yaklaştı. Bunun anlamı şu, birçok şanssızlıkla karşılaşacağız ama daha önemli bir şey hatırlatmalıyım. Başınıza gelen kötü bir olay, benzerini yıllar sonra yaşasanız o olayı hatırlar mısınız? Hayır, genellikle hayır. Sonuçları gördükten sonra hatırlarız. İşte bu nedenle güney ay düğümü çok önemlidir. Eğer henüz sonuçları görmeden olayı hatırlayabilirseniz, buna göre önlem alabilirseniz şahane olacak. Bunu hatırlatacak 6 Eylül bize. 7 Eylül'ün hemen öncesinde bazı değişiklikler ve tamamlamalar yapabilmemiz için bunu hatırlatacak. Değiş diyor. Yarım kalan işleri tamamla ve ay tutulması ne söylüyorsa, yani ruhsal gelişim için neye ihtiyacın varsa onu yap. Özellikle bırakman gerekenleri de bırak diyor. Detaylar açıklamada.